Room Rack ana ekranımızın sol taraftaki kısa yollar bölümünde gördüğümüz diğer butonlar misafir arşivi ve ayrılmış misafirler. Ayrılmış misafirler bize otelimizden çıkış yapan, yani bulunduğumuz dönem içerisinde çıkış yapan müşterilerimizin listesini vermektedir. Günün tarihi bugün olarak seçili gelmiş açılışta gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bugün çıkış yapan müşterilerimizi görebiliyoruz. Dilersek farklı bir tarih, geçmiş dönem tarihi vererek de sorgulama yapabiliriz. Veyahut da misafirimizin soyadına, oda numarasına ya da grup adına göre de sorgulama yapma şansımız var. Bu ekranda yapabileceğimiz işlemler çıkış yapma işleminin geri alınması, yani check-out geri al, oda folyonun görüntülenmesi. Örneğin bir müşterimizin oda folyosuna göz atalım. Evet, müşterimizin oda ücreti dışında yapmış olduğu, yani konaklama süresince yapmış olduğu masrafları da oda folyoda görebiliyoruz. Yine burada folyo yazdırma ya da görüntüleme, detay görüntüleme imkanımız var. Eğer harcamalar müşterinin kendisine değil de acentesine ya da kurumuna aitse buradan acente folyo butonundan onu da inceleyebiliriz. Yine Smart Card hesabına ulaşma şansımız ve kayıt formuna ulaşma şansımız var. Kayıt formu da bize müşterimizin yine kimlik bilgilerini, detaylarını, genel bilgileri görebileceğimiz ve yine buradan acente folyo ve oda folyo bilgilerine ulaşabileceğimiz bir ekran olarak açılıyor. Bu ekranda yapabileceğimiz en önemli işlem checkout, yani ayrılan müşterinin ayrılma işlemini geri alma durumu. Misafir checkout işlemi geri alınacak, onaylıyor musunuz butonuna tıklayarak ayrılmış olan misafirimizi tekrar yeniden otele bulunduğu odadan kalmaya devam etmesini sağlayabiliriz. Uyarıya dikkat edelim. Misafir geri alma işlemi tamamlandı. Eğer fatura kesilmiş ise lütfen iptal ediniz. Bu durumda eğer ücretlendirmeler için bir fatura kesilmişse bunu iptal edebiliriz. Çünkü daha sonrasında tekrar yine aynı kişiye fatura düzenlemek durumunda olacağız. Misafir arşivi butonumuz ayrılmış misafirler butonunun aksine bize sadece bu dönem içerisinde değil, tüm dönemlerde misafir etmiş olduğumuz müşterilerimizin listesini verir. Yani Flexxi programını üç yıldan beri kullanıyorsanız üç yıldan beri kabul ettiğiniz müşterilerin listesini bu ekranda görebilirsiniz. Yine ekranımızda filtreleme seçeneklerimiz var. Ad, soyad, baba adına uyruk, doğum tarihi, otele geliş tarihi, doğum yeri ve meslek gruplarına göre filtreleme yapabiliriz. Ve aradığımız kişi ya da kişileri bulduktan sonra da onlarla ilgili acenta folyo, oda folyo, smart card ve kayıt formu bilgilerini kontrol etme şansımız var. Arşiv listesinde herhangi bir şekilde bulunmayan bir müşteriyi yahut da programdan daha önce misafir edip de bilgilerini kaydetmek istediğimiz müşteriyi yeni kayıt butonuyla misafir listesine, arşiv listesine kaydedebiliriz. Dilerseniz onu da örnek olarak görelim. Açılan ekranda kişisel bilgiler ve kimlik bilgileri girilerek misafir kaydı yapılabilir. Rezervasyonlar butonuyla otelimiz için önümüzdeki günler ve aylar bazında yapılmış olan rezervasyonları görme şansımız var. F altı tam liste butonuyla önümüzdeki günler ve hatta örneğin bir ay sonrasına da yapılmış olan rezervasyonları görebiliyoruz. Yine rezervasyon ekranında filtreleme seçenekleri üst bölümde karşımıza çıkıyor.
Raporlar butonumuzla rezervasyon raporlarımıza ulaşmamız mümkün. Yine F beş bul filtreleme seçeneklerinden ya da F altı tam liste, inceleme, yani rezervasyon yaptıran kişiyle ilgili olarak inceleme butonu ve internet üzerinden eğer rezervasyon yapılıyorsa otelimize yapılmış olan rezervasyon bilgileri görebileceğimiz web rezervasyon butonumuz mevcut. Toplamlar butonumuz rezervasyonla ilgili toplam oda fiyatları listesini ayrıntılı olarak önümüze döküyor. Daha önce de raporlama işlemlerinde bahsettiğimiz gibi farklı kaydedip ya da Word ya da Excel dosyasını aktarmak, hatta e-mail ile raporumuzu gönderme imkanımız da mevcut. Yine rezervasyonlar ekranımızda sağ alt köşede gruplar butonunu görüyoruz. Gruplar butonu da grup halinde yapılmış olan rezervasyon işlemlerini görebileceğimiz bir ekran. Burada grup check-in, acenteye bağlama çıkarma, geliş gidiş tarihleri değiştirme, kayıt formu, kimlik bilgileri, seçili grup raporu, grup kimlik raporu, tüm gruplar raporu, fatura proforma, grubu silme, yeni grup oluşturma, grubu iptal etme ve grup liderini değiştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgiyi rezervasyon rack videomuzda izleyebilirsiniz. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.